Merhaba. Bugün kum boyama yapacağız Defne ile.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Bugün sizlerle kum boyama yapacağız.
Evet.
Başlayalım mı?
Başlayalım.
Böyle.
Öykü abla yardımcı olsun sana açman için.
Şurada şeyler var. Böyle. Şu
Sana bana.
açılmıyor.
Dinozor resmi yapacağız.
Açılmıyor bunu.
Dinozor.
Evet, bir sürü boyalarımız var.
Hadi yapalım.
Böyle. Bir sürü 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane.
Biz de bunu
Evet,
Tam 8 tane.
kırıyoruz, yapıyoruz.
kürdanımızı açalım. Öncelikle siyahtan başlıyoruz.
Onları bırak bakalım.
Çünkü resmin çerçevesi siyah oluyor, yani dinozorun çerçevesi.
Şu
Defneciğim kaldır bakayım yavaşça, koparmadan. Evet.
onu yerine koy bakalım Defne. Siyahlarını yapacağız ilk. Sonra ne kalır?
Tamam, şu etiketi bir kaldırır mısın kızım? Sen de şuradan tut Defneciğim. Sen de buradan. Aferin. Şimdi siyah boyayı açalım, kum boyayı.
Bunu koyalım. Şimdi ben açayım da.
Buranın üstüne dökeceksin.
Hadi. Yarısını ben döktüm, yarısını da.
Dinozorun kafasını.
Nereye? Şu. Hadi al dök.
Gez kızım, bütün o açtığın beyaz olan yerlerin hepsinin üstüne şöyle gezerek gezerek dök.
Bak şurada beyazlar var. Zaten öbür yerleri de dökersek zaten olur.
Dök.
Bak şunlara. Yapışkan yerler. Başka yerlere de dök.
Buralara da dök. Öykü abla da döksün biraz. Sen de parmağınla yay istersen Defne. Parmağınla.
Aynen sen de. Dökülmemez yerlere. Başka şuralarda da.
Kum her tarafına yayılsın. Her tarafı boyansın öyle. Aferin. Elinle dağıt kızım sen de. Bak şuralar kaldı. Evet, aferin, az kaldı buralar. Aferin.
Şimdi onu kaldır bakalım Defne.
Dur, oldu mu? Bak daha buralar olmamış.
Ha, evet oralarda.
Daha buralar olmamış kızım.
Onları da Defne döksün. Evet. Burada bir etiket kalmış. Onun için olmamış.
Hadi onu da kaldır bakalım.
Bak şuradan çek.
Hı. Tut anneciğim. Kaldır kaldır. Heh, tamam, o da bitti. Orayı da yap. Dağıt. Öykü abla döksün, sen de elinle böyle böyle yap.
Al.
Şöyle. Allah çok zor oldu.
Hı hı. Tamam, fazlasını dökmeyelim.
Aynen bunlar da kalsın başka işe yarar.
Ben bunu dökmek istiyorum.
Bekleyeceğiz sırayla anneciğim.
Sırayla dökeceğiz. Anne ne derse o. Hadi.
Ben bu.
Bir şunu çırpalım.
Bakın şöyle çok güzel oldu.
Dinozor.
Bakayım. Oluyor mu?
Evet.
Oldu.
Tamam. Şimdi
Tarım.
Şura.
kaldır oraları da.
Evet. Hayır başka ya.
Siyah döktük. Turuncu orange.
Hadi Öykü ablası aç bakalım.
Bunu açayım.
Hı hı.
Defne de yaysın.
Dinozorumuzu turuncu yapalım.
Evet.
Ama su nerede?
Bak şu yerleri Defne. Beyaz yerleri dökeceksin.
Başlayalım. Tık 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 tık. Tamam, diğer taraflara da anneciğim. Beyaz olan yerlere. Öykücüğüm sen de elinle dağıt böyle bence. Bu sefer de sen elinle parmağınla dağıt. Beyaz yerlere hepsini yetsin turuncu. Kızım kafasına sırtına da dök anneciğim. Sırtına da. Sırtı, kolları, kollarına da dök Defneciğim. Hı hı. Şuraya da dök Defne. Başka bak bu kolu kalmış. Tamam Defne.
Bak şuralar da var.
Şu kuyruğunu da yap istersen, bacağını yap.
Hı. Hep şuraları da yap. Başka yerleri de yap Defneciğim.
Ağzını öyle yapma Defne. Tamam.
Şuraları da yap.
Yeter o. Dağıt onu kızım. Dağıt her tarafı, o beyaz olan her yer turuncu olsun.
Tamam güzel olmuş.
Tamam mı?
Tamam.
Şuralar biraz.
Oraları da yap Defne. Dur dur.
Yaşasın, çok güzel oluyor.
Evet.
Devam edelim.
Bunu istiyorum. Karnını çektik.
Tamam, karnına dök bakalım onu.
Açamıyor.
Ben açayım.
Karnımı mı?
Dök. Hı hı. Gez biraz ama hep aynı yere dökülmez. Geze geze. Evet, aşağıya da az az dök kızım. Az az, tamam. Şimdi onu yayın bakalım. Parmağınızla.
Yok, ben yapacağım.
Tamam. Yayın.
Yaydık.
Tamam.
Anne.
Sıra beyazda.
Anne.
Canım. Hadi beyaz yapalım.
Sen ne diyor?
Hadi bakalım.
Yapın şu taraf, orası delik, orası delik değil.
Öyle ayağını da döküyor. Heh, sen ters tutuyorsun bunu. Şöyle tutacaksın ki aksın kızım.
Evet.
Hı, ayağına.
Aynı sim gibi.
Öykü abla da yapsın, yardım etsin sana. Sen de Öykü abla da eliyle yapsın o zaman. Tamam. Bu tarafa da elinin içine, bir de burnuna.
Ben de yayayım.
Hı hı.
Defne oraya dökmedim.
Yanlış yere döküyorsun anneciğim. Beyazın üstüne bak. Ben yardım edeyim. Hı. Bir de buraya.
Ben sevindim.
Hadi bakayım. Burnuna. Gözlerine. Gözlerine de yap.
Ben dağıtayım.
Anneciğim orası gözü mü?
Defne bak burası.
Tamam, bitti. Tamam, dağıtın şimdi onları. Yavaş yavaş ama diğer tarafları bulaştırmadan. İyice bütün yapışkan olduktan sonra sirkeleyelim.
Hı?
Bütün yapışkan kumu aldıktan sonra.
Ha ben sirkeleyelim anladım.
Evet, sirkeleyelim dedim şöyle.
Sirke.
Sirke, sirkelemek, silkelemek.
Ha, ben sirke diye anladım.
Yok, silkelemek. Bu da tamam. Şimdi
Sarı.
he sarı he. He sarı. Şimdi kaldırın bakalım.
Bazı yerlerini hızlandırır mısın?
Kaldır, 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 kaldır.
Bu çok güzel.
Nasıl oldu?
Çok güzel.
Şöyle vuralım. Resmimiz bitti.
Çok eğlenceli oldu.
Beğendin mi kızım?
Evet.
Ben de.
Dinozoru beğendiniz mi?
Evet.
Evet.
Tutun bakalım elinizde. Bir poz alalım. Gülümseyin. Gülümse DEFNE, bana bak. Anneciğim. Gülümse. Dişlerini göster. Heh. <laughs> Okey. Efendim?
İlk daha mı oldu kanatları?
Ejderha mı dinozor mu o?
Ben bunu ejderha sanmıştım. Şunu kanat sandım.
<laughs>
Ejderha sandım Defne onu diyor.
Hoşçakalın. Görüşürüz.
Hoşçakalın.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Kanalımıza abone olun.
<laughs>